Merhaba, tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Sakarya'dan geliyorum. T L Y Home ailesi olarak Tülay Çakmak ben. Organik müslin sıfır altı yaş çocuk odası ve tekstili imal ediyorum. Üreticisiyim. Hepsi kendi el emeğimiz.
Hepsini üretiyorsunuz.
Evet, üreticisiyiz.
Güzel.
Evet.
Kaç kişi çalışıyor?
Çok az, küçücük bir aileyiz biz aslında.
Güzel.
<laughs> Ablalarımızla birlikte.
Ama ürünleriniz çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Çeşitlilik var.
Tasarımlar tamamen bize ait. Hastane çıkışımız
Hı hı.
bambu penyedir. Müslüm battaniyelerimiz.
Şöyle gösterelim. yüz lira. Evet.
Evet, evet festivale özel yüz T L. Kenardan tellerimiz el işlemesidir tamamen. Makine nakışı değildir.
Hı hı.
Onun haricinde havlu setlerimiz mevcut.
Oo, küçük bebeğe bile bornoz yapmışlar.
Bornoz setlerimiz var. Evet, evet.
Padişah çocuğu olacaklara önerilir.
<laughs> Evet, şöyle sizi bir de fermanla tanıştırmak isterim. Her festivalimizin vazgeçilmezidir fermanımız bizim.
Gösterin. Abo.
Bu şekilde puset örtüsü, hastane çıkışlarımız mevcuttur.
Yani hastaneden çıkarken kullanmalar için.
Kapı... Evet, kesinlikle.
Veya dışarı çıkarken.
Dışarıya çıkarken kapı süslerimiz mevcut. Yine aynı şekilde.
Güzel.
Duvar asma aparatlarımız, duvar askılarımız mevcut. Uyku arkadaşlarımız var.
Hı hı. Hangisi şunlar?
Evet, sepetlerimiz var, oyuncak sepetlerimiz var.
Peluşlu.
Kıyafetlerimiz var yine müslin organik kumaştan. Şu şekilde sıfır iki yaş bu erkeklerimiz için.
Fiyatlar ne aralıkta, onları da söyleyelim.
Fiyatlarımız yüz liradan başlıyor. Yani festivale özel çok uygun fiyatlarımız var.
Normalde ne kadara satıyorsunuz mağazada mesela?
Mağazada mesela şu takımımızı dört yüz elli liraya satıyoruz ama bu elbisemiz festivale özel üç yüz lira. Mağazaya özel, e, mağazada üç yüz elli liraya satıyoruz, festivale özel iki yüz yirmi beş lira. Örnek veriyoruz çünkü.
Oo, bayağı indirmişsiniz.
Çok. Ve yine Türkiye'de bir ilk olan bir ürünümüzü de göstermek isterim size.
Evet.
Oyuncak Baby Nest'imiz kız çocuklarımız için müthiş bir karne hediyesi.
Oo. Güzel. Veya minnoşlar için.
<laughs> Evet, evet.
Kedisi olanlar için kedi yatağı da olur.
Kesinlikle.
Pembeli ve turuncu olarak yapmış ablamız.
Standımıza bekliyoruz. Tüm Ankaralıları bekliyoruz.
Vatandaşlar ne soruyor, müşteriler ne soruyor size?
Ya genelde şaşırıyorlar. Hani organik ve çok, e, aslında korkuyorlar da dışarıdan görünce. Hatta soralım. Ne düşünüyorsunuz? Şöyle güzel müşterilerimiz var.
Kaçıyorlar ama.
Cevap vermek ister misiniz? Lütfen. Bizim için el emeklerimizin beğenilmesi çok önemli.
Fiyatı ne kadar bu takımın?
beş yüz lira hastane çıkışımız festivale özel. Tamamen tasarımdır, bambu penyedir. Teşekkür ederim. Sizin sormak istediğiniz?
Vallahi başarılar, bol kazançlar.
Çok teşekkür ederim.
Harika ürünleriniz var.
Çok sağ olun. İnşallah mutlu ve güler yüzlü ayrılırız.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Şöyle gösterelim arkadaşlar firmayı.